Selamlar herkese arkadaşlar. <clears throat> Şu an ah, oğlum korktum lan. Zıpla. Zıpla yürek. Hoppa, birinci etap bitmedi. Hadi ey. Allah, korkuyorum. Şuradan gideyim de. Hocam gittikçe yaklaşıyor bu. Bismillah. Arkadaşlar, burası çok. Bak, önce ne olduğunu göstereyim mi size? Göstermeyeyim vazgeçtim. Ne bakıyorsun lan? Yılbaşı şapkası takmış. Yılbaşı bitti bitti. Neyse. Oo, çok kolay şimdi. Önce size bir şey göstereceğim. Bak. Burada tuzak var, acaba ne tuzak? Bakın, önce ne olduğunu göstereceğim. Ha ha ha. İşte bu ekranı küçük. Gülme sakın, ben bilerek yaptım. Ha ha ha. Oba ağlama. Ha ha ha. Oğlum çok ya, çok kolay. Burası biraz zor. Kapıya tak. Zordur. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah. Oğlum çok sığ yerde lan. Öyle bir iş var mı? Bak. Bak, yılbaşı bitti oğlum. Yılbaşı bitti. Yeah. Bakın arkadaşlar. Buralarda tek yapmanız gereken bu. Bak, burası biraz zorlayabilir. Burası zorlamaz ama. Bakın, bu kenardan gitmeyecek. Hayır aman aman. Hı? Duvarın arkasına vurdu lan. Hocam troll var. Bak bu kafe var. Ne bakıyorsun? Kafamın yarısı. Bak. Bana buradan elle 100 TL at. Ne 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 Tamam lan 100 TL'ni atıyorum. Şaka şaka. Oğlum ne oluyor lan? Hiçbir şey anlamadım bu arada. Ya buradan girince buradan mı çıkıyoruz? Buradan mı çıkıyoruz? Nereden giriyoruz? Buradan çıkıyoruz. Korktum. Bitiyordu. Bak kapıda durursam ben nasıl çıkayım? Sen de. Direkt bizi kilitler ki. Oğlum orada bekleme ya. Sen de çekil. Sen oradan çık. Sen birisi buradan çıksın, ben buradan koşacağım geçeceğim. Geç. Ya orada bekleyeceksin, orada bekleyeceksin. Ölesiye kadar orada bekle. Gel bak, sen gel. Bak gel buraya, buraya. Buraya. Ha, oraya gir. Oo. Ondan sonra. Oradan nasıl çıktı lan o? Korktum. Bak, basit ama yanıltıcı. Kesin bu merdivende bir şey var biliyor musun? Yokmuş lan. Şanslıyım. Hoppa. Gel lan. Ya. Tamam. Bak şurada kaslı adam var bak. Yılbaşı. Kafamın tam üstünde. Çok iyi ya. En sevdiğim bölüm şuradan birisi çıkabilir. Çünkü zaten çıkıyor. Ya hayır ya. Onun kafasının üstünde bekleyeceğim. Gel gel. Gel gel.
Bak şu adam çok komik. Oh. Alt katta da ne patlıyorsa artık. Ne fark eder? Çıkın. Arkadaşlar ben edit yapamıyorum maalesef. Uygulama inmiyor ama abim tabletine bir iki edit yaparım da YouTube'un yükleme şeyleri yok. Paylaşıyorum mesela, tıklıyorum YouTube çıkmıyor. Ondan editli videom olmayacak. Anladınız mı? Yani tabi abimin tabletinde öyle bir şey olursa, paylaştığım YouTube çıkarsa edit yaparım tabi de yani. Bir de bilgisayarım olursa. Evet. Bursluluk sınavına kazanırsam bilgisayar alacağım. Ondan çok dön dön. Vuy vuy dön dön. Vuy vuy dön dön. Tamam, tamam. Lan yılbaşı bitti, balkabağına mı döndün? Yılbaşı bitti, balkabağına döndü adam ya. Neyse. Güzel kıyafetler var. Robux'a çok iyi. Şaka mı yapıyorsun abim sen bana? Robux'a bu ne yani? Abi Robux bir şey yok mu ya? Her şey Robux, her şey Robux. Yani bir Robux hayatım olmadı. Şuraya bak abi ya. Robux'suz bir şey yok mu beleş? Beleş severiz. Robux'suz hep kız şeyler ha. Ya oğlum buna be 50 lira yapmayın ya. Yapmayın. 100 Robux'a satabiliyor muyum? Duruyor. Duruyor. Gerçekten de duruyor.
Katana ustası olacağım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay. Bay bay diyemiyorum. Bay.